Evet, merhabalar. Şimdi Norm sekiz üç yüz yirmi yetmiş çatı merdiveni montajını gerçekleştirdik. Burada dikkat edilmesi gereken husus, merdivenin kesimi yapıldığı zaman şu kenarların göründüğü gibi dümdüz bir şekilde inip yere, zemine sıfır oturması lazım. Evet. Bir kapatalım. Evet. Evet. Yaylar yardımıyla da şu an hiç tutmadan da böyle durabiliyor. Düşmüyor yani aşağıya. Evet. Tavandaki görüntüsü de bu şekilde. Tekrar bir açalım. Aşağı indirdiğimiz zaman hemen kol yardımıyla çok ufak bir kuvvetle. Evet. Açarken de yine tutmak gerekiyor tabii ki de kolu bırakıp.